Kuşadası Olay TV'den herkese mutlu günler sevgili izleyenler. Bugün Küçükada Spor Kulübü'nün sahasında bulunmaktayız. Genç yetenekler burada yetişiyor. O yetişen gençler şampiyonluğa koşuyor. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben kulübün antrenörüyüm. Kuşadası Küçükada Spor'un kurucusuyum. İsmim Ergun Adnan Öztürk. 2013 yılında kurduğumuz bir kulüp. 9 sene oldu. Bu halı sahada kurduk. Bu şekilde devam ediyoruz.
Hocam çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Şöyle, Türkiye'de küçük yaş gruplarında katılan bir grubuz. 14-15 yaşına kadar çalışmalarımız yoğun. Görüyorsunuz tesislerin her tarafı Kuşadası'nın çocuklarıyla dolu. Birinci önceliğimiz çocuklara spor yaptırmak, sağlıklı olmalarını ve kötü alışkanlıklardan uzak durmalarını sağlamak. Bunu burada şehrin merkezinde bir yerimiz, bir halı sahamız var. Devlete ait, milli eğitime ait. Burada başarmaya çalışıyoruz.
Hocam ileriki zamanlardaki hedefiniz nedir?
Şöyle, bizim Türkiye'de kurulduğumuz ikinci yılda Türkiye derecesi yapan bir takımımız. 2015 ve 2016 sezonunda Türkiye üçüncüsü olduk. 2014-15 senesinde ilk 20'ye kaldık. Hedeflerimizin içinde ileriye dönük daha çok oyuncu yetiştirmek, daha fazla çocuğa dokunmak.
Hocam daha fazla çocuğa dokunmak dediniz. Peki bu çocuklar kaç yaş aralığında buraya gelip oynayabilir ya da eğitim görebilir?
5 yaş gruplarımız var. Altınordu'yla beraber bir felsefe kardeşliğimiz var. 5 yaşından 13-14 yaşına kadar çocuklarımız hafta içi ve hafta sonu grupları olmak üzere günün her dakikası, her saniyesi her grubumuzun antrenmanı var diyebilirim.
Hocam başarılarınızdan bahsettiniz. Başka futbolda transfer gerçekleştirdiniz mi?
Evet, bu kulüpte Türkiye'deki örnek birkaç kulüpten biri. 9 tane bu saha, bu minik saha 9 tane milli oyuncu çıkardı. 15, 16, 14, 17 ve 19 yaş milli grupların, takımların hepsinde oyuncularımız var. Yani Mert Örnek bu sahadan çıktı. Ümit Milli oldu. Bursaspor oynadı. Şimdi Yeni Malatyaspor'da. Bünyamin Kasal Bursaspor oynadı. Bu sahadan çıktı. U19 takımının U19 milli takımında 3 oyuncumuz var. U17 milli takımının kalecisi Deniz Ertaş Konyaspor'da buradan çıktı. U16 milli takımının kalecisi Efe Berat Törüz bu sahadan çıktı. Samsunspor'da.
16 milli takımının santraforu Rıdvan Tekkeş'in Altınordu'da oynuyor. Buradan çıktı. Altınordu, Manisa FK, Antalyaspor, Alanyaspor, Konyaspor, Göztepe, 40'a yakın akademilerde oyuncularımız var.
Son olarak söylemek istedikleriniz var mı?
Evet, biz de Türk futboluna ve Kuşadası gibi tabii turistik bir yer. Burası zor bir yer. Güneş, turizm, sosyal aktivitelerin bol olduğu bir yerde çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan korumak için ilk hedefimiz iyi insan olmalarını sağlamak, sağlıklı olmalarını sağlamak. Biz de Türk futboluna diğer şehirlerimizden daha fazla katkı vermek. Hedefimiz öncelikle çocuklarımızı iyi bir insan olarak yetiştirmek.
Çok teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim.
Efendim öncelikle sizi tanıyalım.
Timur Ölmez, 16 yaşındayım. Kuşadası'nda doğdum.
Timur, futbola nasıl başladın?
Futbola 4 yıl önce burada Herabi diye birisi vardı. O çağırdı beni. Onun beni çağırmasıyla birlikte buraya kadar geldim.
Peki Kuşadası'nda oynamaktan mutlu musun?
Gayet mutluyum. Hocalarım da çok ilgileniyor zaten.
İleride kendini gördüğün ya da idol olarak gördüğün biri var mı?
İleride idolüm olarak ilk öncelikle Kante. Kante gibi bir orta saha oyuncusu olmak istiyorum. Öyle yani.
Peki yolun yarısında olan küçük kardeşlerine, futbolcu kardeşlerine neler söylemek istersin?
Futbolu bırakmasınlar ilk öncelikle. Ne kadar çok çalışabiliyorlarsa çalışsınlar. Onlara tavsiyem bu şekildedir.
Çok teşekkürler. Öncelikle sizi tanıyalım.
Adım Meryem. Ben de bu kulüpte hem futbol antrenörüyüm hem de atletik performansla ilgileniyorum. Yeni bir sene oldu burada başlayalı. Pamukkale Üniversitesi Spor Bilimleri mezunuyum. Şimdi Muğla'da master yapıyorum. Aynı zamanda burada Ergün Hoca ile birlikte çalışıyoruz.
Efendim, bir kadın antrenör olarak futbolcuların performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, genellikle alt yaş grubuyla çalışıyoruz. Benle birlikte iki tane daha kadın antrenörümüz var. Şöyle, çocuklar bu yaş grubunda Avrupa'da da kadın antrenör çok ön planda. Çünkü çocuklar hem anne faktörü, anne figürü olarak görüyorlar, hem daha samimi buluyorlar, hem de antrenman verimliliği açısından daha iyi olduğu için biz de seviyoruz çocuklarla çalışmasını, bir annelik içgüdüsüyle. Daha iyi, çocukların performansı bu şekilde daha iyi olduğunu düşünüyoruz. O yüzden kulübümüzde 3 tane kadın çalışıyor.
Peki şampiyonluğun yanı sıra başka hedefleriniz nelerdir?
Ya amacımız çocukları öncelikle iyi bir birey olarak yetiştirmek. Bu pandemi sürecinde çocuklar sokaklarda oynayamıyorlar, çok eve hapsoldular. Şu an gözlemlediğimiz şey çocukların dikkat dağınıklığı çok bozuk, algıları çok düşük. Amacımız öncelikle bu geçen 3 sene pandemi sürecini bir atlatmak, çocuklara bir spordan önce şu konsantrasyon becerisini arttırmak, iyi bir birey olarak yetiştirmek, onları sosyalleştirmek. Çünkü eskisi gibi park, açık alan çok fazla yok. Onları hem de sosyal bir faaliyet kazanmak. Onun dışında da şu an yetenekli çocukları keşfedip bunları hep bir üste bir üste taşıyarak iyi bir sporcu olmasını sağlamak istiyoruz.
Efendim biliyorsunuz turnuvalarınız yaklaştı. Bu turnuvalarda tabii ki heyecan son durakta da neler planlıyorsunuz? Turnuvalar nasıl geçecek? Çalışmalarınız nelerdir?
Şöyle tam 4 kategoride katılacağız turnuvaya. En yetenekli çocukları seçmeye çalıştık. Biz tamamen hedefimiz turnuvada şampiyon olup işte orada Altınordu gözlemcilerin izleyeceği bir turnuva olacak. Orada bütün çocuklarımızın yeteneklerini gösterip orada en yetenekleri bir üst kategoriye taşımak için hani kendi performansımızı gösteriyoruz aslında. Hem de çocuklarımızı, yetenekli çocuklarımızı Altınordu'nun gözlemlemesini sağlamak amacımız bu.
Çok teşekkürler.
Rica ederim, çok sağ olun.